Geometry Dash oynayacağız. Bir baktım. Baktım derken ben bu oyunu biliyorum. Yani bilmeyeyim. Bileyim bir zahmet yani. Herkes oynuyor. Biliyordur yani veya. İlla duymuştur. Ama ben sadece duydum. Ve sinir bozucu olduğunu biliyorum. O yüzden denemeye karar verdim. Hadi videoya geçelim. Oha. Bunu kimin hesabı? Bir dakika lan. He, ben bunları farklı şeyde bitirmiştim. Neyse, bir daha yapalım. Denemek için baktım bunları. Ama biraz kolay duruyor. Küp de bu. İşte bu küple gördüğünüz gibi dikenlerin üstüne atlamaya çalışıyoruz. Bu sesi kısmı duymayacak benim sesim. Hop bak, fake vardı orada mesela. Bu oyunun müzikleri çok iyi. Bir Undertale bir de bu oyun. İyi ilerliyoruz bu arada. Yani burada ölen de yani yoktu herhalde zaten. Altın alamadım yani. Neyse, olmaz bir şey. Hop hop hop. Hop. Burada bu çok zor işte. Aa, reklam. Evet arkadaşlar, interneti kapatıp bir daha girdim. Bir daha deneyelim mi? Neyse, bir sonra deneriz. Back on track. Bunu ben bitirmedim. Dın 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 dın. Buradan oradaki bunlar zıplatıyor işte, bakın böyle. Yukarı atıyor yani. Hii! Fake yedim ya. Neyse, olmaz bir şey. Bu arada arkadaşlar, bugün Roblox'ta admin savaşları olacak. O yüzden iki video atabilirim. Haberiniz olsun. Ama ben hesabı yeni açtığım için oyunları oynamadım. Ondan gelişmedim. Bir tek Steal a Brainrot oynadım biraz. Biraz derken de yani yeniler server'ım. Yani Brainrot kadın falan yok. Missim var iki tane. Bu arada çok iyi ilerliyoruz. Yani bu arada bu oyunun en sonuncu bölümünü bitiren varsa yorumlara yazsın. Çünkü bu oyun bence çok zor. Ha, burayı sanki bitirmiştim ya. Ha, sondaki ışığı gördüm galiba ben de. Öldüm orada. Öyle oldu galiba, değil mi? Evet, kesin öyle oldu. Tam hatırlamıyorum çünkü çok önceden oynadım.
Bu arada küpüm güzel mi acaba? Onu da yorumları yazarsanız sevinirim. Aman. Ah be, düştük yine. Ben bu oyunu oynarken çok sinirleniyorum. Neden? Bir dahaki bölüme geçelim. Çok öldük. Şuraya koy. Heh. Bir dakika. Polargeist. Ben onu bitiremedim. Bunu bitirdim. Ama buranın müziği çok güzel. Açayım bir tık. Heh. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Buranın şu kırmızılı bölümü çok güzel. Gelir birazdan. Aha geldi. Dın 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 dın. Bu oyunun bu arada şarkıları olmazsa çok sıkıcı olur. Oynanmaz. Ben bunun Sub-Zero'su vardı. Onu da azıcık oynadım. Azıcık derken bir tane, neyse. Bir tane bölümünü bitirdim yani. Neyse, çok şu an odaklanacağım. Çok konuşamayacağım. Bitirmeye odaklanacağım. Ondan çok konuşamayacağım. Bu arada daha çok Geometry Dash... Aha, bir dakika, odaklanmalıyım şu an. Daha fazla Geometry Dash videoyu isterseniz like atın ve abone olun. Yani bunları unutmayın, yoksa sevmediğinizi anlarım. Sevmezseniz de olsun, like atın yine de. <laughs> Like önemli çünkü. Müzik kayması oluyor bu arada. Bir dakika. Hep orada ölüyorum ben. Neyse, bir dahaki şeye geçelim. Çok öldük burada da. Dırı dırı dırı. Ben burayı hiç yapamıyorum. En son bölümü bir kere denedim. Orayı çok az yaptım ben. Orası çok zordu. Geometrical Dominator diyorum. Orası çok zor da. Yani diğer bölüm ya, arkasındaki bölümü de çok zor. Ama olsun. Deneyeceğiz onları da bu videoda.
50 mi? %50'si miydi ora? Ben bitirdim ki bunu o zaman. Neyse hadi. Hayırlısı. Pıtı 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 pıtı. Bu arada konuşmadığım zamanlarda müziği açacağım. Çünkü sıkılmayın yani. Ritmi bu oyunun bir de çok güzel diyor. Allah! Zormuş ya, zor zor. Çok zor. Kısalım. Heh. Tamam, şimdi en sondaki yere gidelim. Burada değil ha. Burada değil. Aha burası. En iyi ritmi burası yakalıyor bence bu arada. Bu arada Geometry Dash World var. Onu ben tam olarak bitirdim. Gerçekten bitirdim. Birkaç bölümünde direkt oyunu bitirdim ben onu. Orada kolay çünkü çok kısa bölümleri var. Bir tane yerde, bir dakika. Odaklanmalıyım şu an. Ondan konuşuyorum. Ne oluyor? %50'ye geldim burada da. Şimdi en son modu gidelim. Bu da zor. Burada yönergeleri dinlemeniz lazım. Baksanıza, yoksa nasıl geçeceğiniz burayı, değil mi? Ben de çok biliyormuş gibi konuşuyorum bu arada. Yani bakın şuraya mesela nasıl. Aa, öyle miymiş? Bir daha deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Bu arada arkadaki tema Geometry Dash World'daki tema. Onu da hatırladım. Siz belki oynamamışsınız da. <gasps> Ana oyun bu çünkü, bir de zıplayamadım. Olsun.
Ha, Statue of Madness. Deneyelim. Geri dön. Ne oluyor dışarıda, biri var. Neyse, ses kısalım. Bu bölüm kolay, ondan çok konuşabilirim. Bakın tek var bu ama. Ya of, niye öyle bir şey denemek istedim ki ben? Neyse, olmaz bir şey. Oraya gelmek çok kolay zaten. Dının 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 dının. Bu oyun mükemmel ya. Reklamlarda bir tane kadın var ya şeyde. Çakalla very delicious yapıyor. Onun gibi bu oyun. Bitiririm bu bölümü ya. Bu bölüm çok kolay. Bakın ne yaptım. Çok zekiyim ya. Süper yetenekliyim ben. Ne yapıyorum? Aha, burası zor işte. Burada çok konuşamayacağım. Aha. Geçtim. Tam kolay burada sonrası. Ölüyormuşum bile dedikten sonra, değil mi? <laughs> Neyse tamam, full focus oynayacağım. Sesi de açayım. Kardeş. Neyse, boş verin. Sinirlenmeyeceğim. Başlığı acaba nasıl yapacağım? Hiç düşünmedim onu. Neyse, yaparım. Fokuslandım arkadaşlar. Biraz. Parayı falan umurumda değil bu arada şu an. Neymiş? Boş yapmamak lazımmış. Bitti oyun. Burayı yapınca bitiyor.
Bitti. Kolaydı. Oh, zordu. Olsun. Back on track Polar Guys bitti. Out var. Ha durun, bir The Tower'a bakalım. Coming soon. The Tower. Ben tabii ki buraya da yaptım. İkinci bölüm ama zor, bayağı zor. Ramak diye bağıracak biri. Ben burada sadece boss fight'ı göstereceğim. Şarkıya bakın. Dını dını. Çok mükemmel. Bak şu. Bağıracak buraya geçtiğimde. Kardeş. Para falan çok umurumda değil. Çünkü size boss fight'ı göstereceğim sadece. Bir de burada gizli yerler var biliyorum. Şuradan hatta kalemle göstereyim. Böyle gidip orada bir tane tuş var. Ona basınca alttaki yaratık az önce ünlem şeyi çıkan para veriyor. Bilmiyorsun demeyin. O bu arada nasıl zıplıyorum oradan? Aha boss fight'a geldik. Hop. Dı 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 dı. Hop. Hop. Bu bölüm hiç kolay değil. Ama tabii ki ben antrenmanlıyım. Aa, çok zor. Geri kaçacağım. Kaçamadım. Öyle yapıp acaba bitirebilir miyim? Ama olmaz değil mi? Onun için istiyorum zaten. Sesi kıs ya. Benim sesim duyulmayacak. Ve duyulmuyormuş abi. Bütün video boş konuşuyormuş. Ne kadar garip olur değil mi? Bir kez daha ölürsem eğer bitireceğim videoyu. 15 dakika olacak tam büyük ihtimalle. Hemen öleceğim ben. Biliyorum kendimden. Allah. Olsun. Yani böyle zıplarsanız eğer şuraya gidip sağdaki yere ölürsün. Denedim. Acaba nereden biliyorum? Hoppa! Çarşıya pazara getirdim. Hop 1, hop 2, hop 3. Oradan gelecek. Hop 1, 2, 3.
Aga be, tamam. Olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Geometry Dash videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.